Merhaba arkadaşlar. Yıldızlarını kaybetmeseydi bugün on biri nasıl olurdu serimizde Gaziantepspor'u konu aldık. Kulüp çok zor günler geçiriyor. Süper Lig'den ikinci Lig beyaz gruba kadar düştüler. Orada da eksi altı puanla on yedinci sıradalar. Kalede Karça Markas var. iki bin onda transfer olduğu Antep'te altı yıl forma giydi. Litvanyalı kaleci otuz beş yaşında ve iki yıldır Osmanlıspor'da forma giyiyor. İlk stoper Yalçın Ayhan. Oynamadık takım bırakmadı. Yalçın on üç farklı takımda forma giydi. Galatasaray, Kasımpaşa ve Başakşehir dikkat çeken takımları. Yalçın Antep'te iki bin on iki bin on bir sezonunda forma giymişti. Bir diğer stoper Virances. Ligimizden ayrıldıktan sonra değerini üç katına çıkardı. Şu anda Anderlecht'te forma giyiyor. Ligimizde hem Elazığspor'da hem de Gaziantep'te forma giymişti. Sol bekte İsmail Köybaşı var. Gaziantep'te futbola başladı. İsmail önce Beşiktaş, oradan da Fenerbahçe'ye transfer oldu. Özellikle Euro iki bin on altıdaki milli takım performansı göz doldurmuştu. Sağ bekte Barış Yardımcı var. Fenerbahçe'nin altyapısında futbola başladı. iki bin on yedi yılında üç yıldır formasını giydiği Gaziantep'ten Bursaspor'a transfer oldu. İlk orta saha Yasin Pehlivan. Rapid Wien'den Gaziantep'e gelmişti. Bugünse Gençler Birliği'nde. Bir diğer orta saha Haris Medunjanin. Gaziantep formasını iki yıl giymişti. Daha sonra da Deportivo La Coruña, Maccabi Tel Aviv ve bugün itibariyle M L S takımı Philadelphia'da forma giyiyor. on numarada Ivelin Popov var. O da Antep'te iki yıl oynadı. Süper Lig'den gittiği Rusya'da çok daha fazla değer kazandı. Şu anda Spartak Moskova'da forma giyiyor ve takımın kilit isimlerinden biri. Sol kanatta İsmail Sosa var. Arjantinli otuz bir yaşında ve Tigres'te forma giyiyor. Antep'te üç yıl oynamıştı. Süper Lig'de yetmiş beş maçta sekiz gol ve on üç asistlik bir performansı var. Sağ kanatta Orkan Çınar var. Antep'in Almanya'dan keşfettiği bir isim. Orkan Süper Lig'de oynadığı oyunla kumaşının iyi olduğunu gösterdi ve Beşiktaş'a transfer oldu. Beşiktaş onu önce Konyaspor'a ve daha sonra Adana Demirspor'a kiraladı. Forvet'te Cenk Tosun var. on birdeki en pahalı ve en popüler isim. iki bin on bir yılında Antep onu yine bir Alman takımı Frankfurt'tan getirmişti. Cenk Antep'te attığı gollerle kendini Beşiktaş'a transfer etti. Beşiktaş'ta ise gollerinin sayısını arttırdı. Her sene başka bir yabancı golcü geldi. Ancak Cenk hiçbir zaman onlardan geri kalmadı. beş Ocak iki bin on sekizde yirmi iki milyon euroluk bedelle Everton'a transfer oldu. O tarihten bu yana çıktığı yirmi bir Premier Lig maçında altı gol attı, iki de asist yaptı.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bir sonraki videoda hangi on biri görmek istiyorsanız aşağı yazabilirsiniz. Hoşçakalın.
Old my girl Whitney. The thing goes skrrr, pa pa ka ka ka, skitty kick pa pa, and the poo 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 boom. Skia, tu tu ku ku tum tum, pum pum.